Evet arkadaşlar, yolu açabilmek için kısa bir süreliğine durdurduk. Şimdi bir geçebilmek şeklinde bir yer açabildik. Deneyeceğiz yani. Tut birader. Geçmeyi deniyoruz. Biraz riskli, biraz değil bayağı bir riskli. Sanki böyle
Girelim mi? Ne yapalım?
düzgün bir yere giremeyeceğiz gibi duruyor ama.
Bura düz bir odaya benziyor da.
Deneyeceğim mi, ne yapacağım?
Birader ben buradan gire giremeyebilirim. Da bu telefonun flaşı nereden yanıyor onu çözemedim.
Benim flash açılıyor mu? Neredeyse. Yavaş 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 yavaş. Flash yok ya lan bunda.
Acayip terledik ya. Baksana şu yan, yan duvarlara. Kanka ben buradan giremeyebilirim, sen gireceksin. Ama ay birader.
Hı. Yerin belki hava almak için havalandırması da olabilir mi acaba? Hı?
Vallahi benim şeyime göre bura depremde kapanmış. Çökme olmuş çünkü burada. Ama burada daha önceden bir oda vardı. Bak şu kayalar mayalar yeni düşmüş birader. Hatta şuradan sola doğru yol gidiyordu bak. Kapanmış.
Ne yapabiliriz?
Bir de sen girmeye çalışsana birader be. Benim boy çok uzun. Yan çek. Geçebileceğim mi?
Ah.
Ben takıldım orada. Al flaşı.
Ver bir şu flaşı bir önce görelim. Neyin nesiymiş?
Sen girersin akın rahatlıkla.
Abi girersin de burada gidecek bir yer yok ki. Gördüğümüz yer başka bir yer yok. Başka hiçbir yer yok. Baksana. Göçmüş birader bura.
Aynen göçmüş.
Manyak göçmüş hem de. Yani çok riskli birader bura.
Göçmüş. Buraya çıktı daha önceden.
Aşağı doğru gidiyor bak, yalan değil.
Gidiyor gidiyor.
Daha düz aşağı iniyor. Ama göçmüş birader, adım atamazsın. Ya sürünmen lazım.
Kapanmış.
O da böyle bir yerde sürünemezsin. Full yıkık.
O zaman burada büyük ihtimal kaya tuzağı vardı.
Büyük ihtimal o devreye girdi.
Kaya tuzağı depremler etkileyince kaya tuzağını.
Depremde etkilenince. Yani içeri sürünmen lazım. Öyle bir yerde sürünmek riskli. Yani sürünemezsin zaten. Riskli boş ver. Sürünemezsin.
Çıkalım mı?
Çıkalım birader. Yani burada girmek çok riskli.
Çantayı ver bana.
Allah tutamadım. Heh. Zaten girişinde bile bir hayır yok. Bakalım.
Girdiğimiz yere bakın arkadaşlar ya.
Girilecek gibi değil de bakma. Bir şansımızı deneyelim dedik. O da sıkıntı. Yani içine girip sürünemezsin. Yürüme şansın hiç yok. Bekleme şansın zaten yok.
Arkadaşlar burada videoyu durduralım. Biraz su molası verelim. Sonra devam edeceğiz.
Biraz soluklanalım.